Evet değerli hastalarım merhaba. Bugün tıbbi bir bilgiden ziyade klinik tecrübelerimle ve hastalardan gelen şikayetler, soruları, bunları toparlayarak ya da bunları üzerinde düşünerek size bazı konularda bilgiler vermek istedim. Birçok hastanın bize kapımızı çaldığında ellerinde bir CD, işte doktor bey biz anjiyo olduk, bize ameliyat olun dediler. Biz ameliyat olmak istemiyoruz. Birincisi, değerli arkadaşlar, biz ameliyat olmak istemiyoruzdan ziyade sanki soru şöyle olsa daha mantıklı geliyor bana. Evet, biz bir anjiyo geçirdik. Bunun neticesinde yapan doktor arkadaş bizim ameliyat olmamızı söyledi. Hocam bu kararı istişare etmek istiyoruz. Tabii ki ameliyat olmanız söylendiğinde hissedeceğiniz şeyler, korkularınız bunlardan daha doğal bir şey olamaz. Ama bir de olayın tıbbi olarak gerçekten olması gereken boyutu vardır. Daha önceki söyleşilerde kısmen bahsettim bunu ama her anjiyo olan hasta eline evet CD alıp ameliyat olmanız gerek dendiğinde gerçekten ameliyat olmalı mı? Burada bazen stratejiler, görüşler hekimden hekime de değişebilir. Aslında tıbbi bilgi değişmez. Olması gereken şey değişmez ama uygulanabilecek tedavi stratejileriyle ilgili yorumlar yapılabilir mi? Ya da ortak bir yol bulunabilir mi? Bunlar konuşulabilir. Burada en önemli olan şey şu. Gelen hastanın damar yapısını bir gün görmemiz gerekiyor. Yani bize sadece kağıt parçası bir rapor alarak işte benim böyle bir raporum var bu söylendi dediğinizde bizim size çok fazla bir şey söyleyebilme şansımız yok. Kardiyolog olarak konuşuyorum. Ameliyat kararı alındıysa zaten evet çoklu damar hastalığınız vardır. Biz burada bu kararı yargılayamayız. Zaten ameliyat kararınız doğru bir karardır her zaman için. Ama sizi değerlendirerek sizin için daha doğru olabilecek ya da şöyle yaparsak da olabilir denilen tedavi stratejileri olabilir mi? Olabilir. Ama bunu CD'nizi görmeden değerlendirme şansımız yok. 2. Hastayı getirmeden elinizde kağıt ya da CD ile geliyorsunuz. Bu olur mu? Şimdi şöyle bir soru sorsam size. Arabanızı götürmeden bir tamirciye gidip ya benim arabamdan da şöyle bir ses geliyor, bu motor tamir olur mu olmaz mı deseniz size tamirci ne der? Araba nerede diye sorar. O yüzden bir, bize müracaat edeceğiniz zaman anjiyo oldunuz, elinizde raporunuz, CD'niz var. Hastanızla birlikte lütfen gelin. Biz burada hastayı, yaşı, genel durumu, ortalama yaşam beklentisi, risk faktörleri, ek hastalıkları, bütün bunları değerlendirmek istiyoruz. Zira hastanız geldi, belki de çok yaşlı, operasyonu tolere edemeyebilir. Diyabetik, yaraların iyileşmesiyle ilgili sorunlar olabilir. Evet, operasyon kararı doğru bir karardır ama şunu da yapar isek biz bu hastanın hayat konforunu sağlayabiliriz ve en azından bir müddet daha bu şekilde gitmesini sağlayabiliriz diyebiliriz belki ama bütün bunları değerlendirmeden bunu yapabilme şansımız yok. Unutmayın, oldunuz, Ameliyat kararınız alındı. Gidip zaten cerrah arkadaşlara danışırsanız size söyleyeceklerdir. Evet, ameliyat olmanız gerekiyor diye. Kardiyolog arkadaşların, özellikle girişimselcilerin bir miktar bu konuda fikirleri değişebilir. Ama bunu da dediğim gibi diyeceksiniz ki cerrahlar farklı mı değerlendiriyor? Onlar da görmüyor mu aynı hastayı? Tabii ki görüyor. Burada diğer olası tedavi opsiyonu gibi düşünün bunu. Bunu da girişimsel kardiyologlar yapacağı için bizim de hastayla birlikte sizi değerlendirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla ameliyat olun dendi, bu bir dünyanın sonu değil. Olursunuz, iyileşirsiniz dedim ya. Bir cerrah için, genel cerrah için mide ameliyatı neyse bir kalp cerrahı için de budur. Sonuç itibariyle iyileşirsiniz. Biz daha değişik noktalardan bakarız. Bu hastanın dedim ya size genel durumu, risk faktörleri, bütün bunları biz bu ameliyatı yaptığımızda gerçek hayatına ya da eski hayatına ne kadar döndürebileceğiz? Eğer döndüremeyeceksek asgari şartlarda ne kadar bulaşabiliriz? Bunları sizlerle birlikte değerlendirmemiz gerekir. O yüzden lütfen dediğim gibi anjiyonuzu oldunuz ve bize danışmak istediğiniz bir şeyler var ise lütfen siz hasta yakınları, hasta, CD ve raporla birlikte sizleri hep birlikte görmemiz ve değerlendirmemiz çok önemli. İyi günler diliyorum.